Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün car dealership oynayacağız. Benim önceden bir hesabım vardı. Onu sildim. O yüzden hesabım sıfırlandı. Onun için sizi sıfırdan göstermek zorundayım. Aslında bu bir tıktan daha iyi size ilerleme açısından bir şey gösterirsem siz benim o zaman nasıl hile yaparak mı şey yaptım falan da bunu anlayamazsınız. İşte arkadaşlar bu yüzden sıfırdan hesap açtık. O yüzden şimdi car dealership yapıyoruz bugün de. Arkadaşlar yanımda da bir arkadaşım var. En sevdiğim abim ama konuşmuyor. Video arasındayız çünkü. Konuş sen istersen, bir şey olmaz. Tamam. <laughs> Konuşmuyor. Asi değil has. Hasiymiş. Oha ama adamdaki arabaya bak. Hay ben böyle işe. Adamın Lamborghini'si var. Ben niye böyle işe girdim? Arkadaşlar ya yeniliyoruz. Adam benim kat trilyon kat önümde. So we come too far in. Yani telif yiyeceğiz şimdi ya. Ama telif yiyeceğiz. Göreceğiz hepininkini. Sen bana şu Toydo'yu verme ya da sen bana. 6000, 8000 Mini Cooper Lexus Turbo Mini Cooper değil lan, hangisiydi o? Tamam arkadaşlar, benim 16.000 lira yapmam lazım. Easy. Arkadaşlar bugünkü hedefimiz ne olsun? Arkadaşlar şimdi 2 dakika videoyu durdurdum. Bir tartışma yaptık. Amacımız 20.000 lira yapmak. Peki bu zor mu olacak, kolay mı olacak orasını bilmiyoruz. Bence zor olacak gibi duruyor. Lan ne oldu? Has, has. Heh, düzelttim lan. Arkadaki yeşil arabanın içine girdim. Ay sesime sokayım ya.
Ben başka bir yarışa gideyim. Nereye gideyim? Tamam, sen direkt drag'a git. Drag yarışı. Başla. Başla lan. Bir de iki olacak tabii daha uzun olması için. Arkadaşlar ya yemin ederim yoruldum. Daha dün gece mi? Dün gece aynen. Dün gece 10'da. Ay, dün akşam 10'da falan geldik eve. Tatile gittik çünkü. Yemin ederim mal gibi yorgunum şu an. Öleceğim birazdan herhalde. Başım da ağrıyor. Hemen gidiyoruz. Son gaz baba. Solla solla. Gülüm. Balım. Desinler lanetli bu çocuk sağ her şeyden vazgeçti. Arkadaşlar gidiyoruz. Yarışı bitireceğiz gördüğünüz gibi. Bu şagaraf istiyorsun. İstemora istiyor. Ananı. Tamam bitti. Paramı ver. Bana paramı ver. Şimdi bana paramı ver çabuk. Paramı ver lan. Lan paramı ver. Lan paramı ver. Lan paramı ver. Ver paramı ver. Hay ben senin ya. Ama bu hile paramı vermedi. Ne kadar hileci şerefsiz. Hemen bayiliğimize ışınlanalım. Arkadaşlar skin de güzel mi? Yeni yaptık. Sıfır yani. Şimdi giriş kapılarını mı yapsam? Platformu mu kaldırım mı? Kaldırımı yapamam. Duvar, şöyle duvarları ben bir bitireyim en iyisi. Acaba alt katın duvarlarını fullleyebilir miyiz? İlhan abi noterimize gidiyoruz. Fullleyebilir miyiz? Bütün duvarları. Fullleyemeyiz değil mi? Yani imkansız çünkü bu şekilde fulllemek. Şimdi hemen gidip şöyle benim 16.000 yapmam lazımdı lan, 15.000'im vardı. Gidip araba alsaydım ya ben. Ben malıyım. Hay kafama sokayım. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar en sevdiğim abim bana bağış atmış. Teşekkür ederim. 54.000 liramız oldu. Bir 50.000 daha aldım. <laughs> Şaka şaka ya.
Dın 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 dın. Ben yeni araba alayım lan en iyisi. 100.000 liram var sonuçta. Onu da abim attı yani. O olmasaydı arabam yoktu şu an. 100.000 liraya bana güzel bir araba göster dayı sen. 100K'ya güzel şöyle bir güzel araba göster bana. Oo, Lotus Exotique. Alsam mı lan? Ama güzel bu. Alayım bence değil mi? Tamam, bunu alıyoruz arkadaşlar. 3000 lira, 7000 liramız kaldı. Ne 3000 lan? Lan dur oğlum bak senin var ya ben. Hemen Latos'umuzu alalım. Lotus. Yaptığım espriye tükürdüm arkadaşlar şu an. Oktu. Lan. Seni gördüm daha demin. Şerefsiz, seni gördüm daha demin. Niye karşıya çıkıyorsun? Diğerine iyi. Şey. Maşallah. Çoktan yok yere kalbini kırmadım olsun bir kere gülmedim zordu. Gidiş yani bir gülse bari biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Aynayı seviyorlar biliyorum. <laughs> Ya. Şimdi hemen gidiyoruz tamamlamaya. İn lan şuradan in birader. Platform 2 ne kadar istiyordu? Ama epey. Ha 3000'miş lan az. Tamam koy bunu. Koy koy yeni bir kat. Bunu da geçeyim iyi bir fark zoruna gidenin deli kurar. Kapalı kapıyı aç önünü. Gidiyor. Arkadaşlar para kasmaya çalışan ben. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Lütfen 1000 abonede yüzümü göstereceğim. Abone olun. 1000 abonede yüzümü göstereceğim. 6 abone olduk. Yuu, yuu, yazıklar olsun. Abone olun. Ya oğlum bir git ya. Bir git bir gelme ya. Yeter abi.
Lan abicim bir gider misin? Neredesin lan sen? He. Nasıl gittin lan o kadar yavaşta? He, senin araba hızlı. Oğlum senin olduğun yeri buldum. Merhabalar. Merhabalar beyefendi. <laughs> Ne haber? Gel ben senin arabaya bineyim, yarışlara gideyim. Gel ben, sen otur ben süreyim. İstersen. Aha, arabaya bak amına. Arkadaşlar araba benim oldu. Şaka şaka gül diye. Şimdi yarış yapmaya gidiyoruz. Nerenin yarışına gidelim? Tabii ki de sokak yarışına. Aynen sokak. Sokak. <laughs> Bu kim? Lan sen ne ara geldin buraya? Oha. Vay seni gidi. Adam taktik bulmuş lan. Otoban, otoban, otoban. Ne yapıyorsun lan? Lan drag mı basmaya çalışıyorsun, otoban mı? Lan hayır. <laughs> Yanımda da bir adam var. Bu kim acaba ya? Bu kim ya? Ya at ya beni. Benim lider bak benim alfa. Kalabalık ailem benim tayfa. Kim yazmış lan bunu? Bekle bekle bir dur. Arkadaşlar 2 dakika durun. Tekrardan geldik arkadaşlar. İki adam banladık. Küfür ediyorlardı. Biz de banlayalım dedik. Banladık. Oğlum ben 20.000 yaptım. Video bitti bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.